YouTube kanalıma hoş geldiniz.
Şey yapmaya çalışıyor.
Salatalar.
Deri koltukta böyle bir ses çıkıyor. O ses çıkarmak
Abone olup like atmayı unutmayın. Yorumları da yazmayı unutmayın.
Canım almaya gelmiş. Veremiyorum anam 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 veremiyorum.
Abone olun, like atmayı unutmayın.
Ah anam benim çok.
Yorumlara yazın. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Yorumlara yazmayın. Aa. Abone olup like atmayı unutmayın. Arkadaşlar. Ca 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 ah ana. Ah ana canım ca. Benim adım Nefet. Düşmedi ara cemre başıma. Düş. Abone olup like unutmayın. Yorumlara da yazmayı unutmayın. Ba.
Abone olup like atmayı unutmayın. Yorumlara yazın. Bir dahaki videoda ne yapayım?
Düşmedi mi hala Cemre başına?
Ha, Cemre başıma.
Geçmedi mi yağmurun ıslak kokusu?
Ulan cellat Özgür Deniz Cellat otuz altı.
Var mısın bu yolda yanı başımda? Yasla ruhunu bana kır papatyası. Düşmedi mi hala Cemre başına?
Ara Cemre başıma.
Geçmedi mi yağmurun ıslak kokusu? Var mısın bu yolda yanı başımda? Yasla ruhunu bana kır papatyası.
Cem
Anlamam neydi?
Oğlum gitarı da Cemre başımayı söyle. Söyle. Dur. Susar mısın? Cemre başımayı söylüyor şu an. Söyle.
Cellat
Hadi ama. Unuttun mu anlatacağını? Ya sen beni unutursun onu unutmazsın lan. <laughs> Söyler misin?
Düşmedi mi hala Cemre başına?
Cemre başıma.
Geçmedi mi yağmurun
Yağmurun
Islak kokusu.
ıslak kokusu?
Söyle kardeşim. Bu kadar yeter. Tamam. Evet, hadi gidelim. Devamını istiyorsanız Cellat'ın kanalından izlersiniz. Dilara söyleyecek. Aa bu iyi Dilara beni.
Düşmedi mi hala Cemre başına?
Merve Yağcı.
Geçmedi mi yağmurun ıslak kokusu? Var mısın bu yolda yanı başımda?
Ben öyle bir hediye
Düşmedi mi hala Cemre
Görüşürüz arkadaşlar.
Abone olup like atmayı unutmayın. Yorumlara yazın. Tamam mı?
Düşmedi mi hala cemre başına?
Cenne başıma geçmedi ara yağmur kokusu
Geçmedi mi yağmurun ıslak kokusu? Var mısın bu yolda yanı başımda?
var mısı bu yol başıma
Yasla ruhunu bana kır sür.
var mı deder cemle başıma.
Düşmedi mi hala cemre başıma? Geçmedi mi yağmurun ıslak kokusu? Var mısın?
Utanma utanma tamam sus sus. Sus bak şimdi çaktırmadan çocuğu göstereceğim tamam mı bak.
Düşmedi ara cenne başıma.
Bayağı çaktırmadan şurada arkada oturuyor ya. Allah kahretsin. Filmlerde hep böyle olur. Kafede kızı keser, çocuk kızı keser, kız çocuğu keser. Sonra bir yerde karşılaşırlar. O hala orada oturuyor. Nasıl karşılaşacağız ki? Of ya.
Düşmedi mi hala cemre başına? Geçmedi mi yağmurun ıslak kokusu? Var mısın bu yolda yanı başımda? Yasla ruhunu bana kır papatyası.
Daldım ya. Abone olun, like atmayı unutmayın. Yorumlara da
Hepinize merhaba Joan ailesi. Ben Kürşat.
yazar.
Düşmedi mi hala cemre başına?
Düşmedi ara cenne başıma. Düşme.
Geçmedi mi yağmurun ıslak kokusu?
Islak kokusu düğmesine cenne başıma.
Var mısın bu yolda?
Düşmedi ara cenne başıma.
Düşmedi mi hala Cemre başına?
Ara cemle başım yağmur yere kıkla kokusu.
Geçmedi mi yağmurun ıslak kokusu? Var mısın bu?
Başka aç. Düşmedi. Bu biraz karşı.
Mi hala Cemre başına?
Cemre başıma.
Geçmedi mi yağmurun ıslak kokusu? Var mısın bu yolda yanı başımda?
Abone olup like atmayı unutmayın.
Yasla ruhunu bana, kırma.
YouTube'u kapatıyorum.